Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Solana şu anda 170 dolardan işlem görmekte. İlerleyen günlerde Sol'ün fiyatı yükselecek mi? Hedef fiyat kaçtır? Beklentilerimiz nelerdir? Tüm detayları bu videoda anlatıyor olacağım. Bildiğiniz üzere Ethereum Bitcoin paritesi nihayet 0.02 direncini kırdı ve Ethereum hızla bir yükselişe başladı. Bu kırılımla ilgili bilgilendirmeleri zaten Twitter ve Telegram'dan anlık olarak sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Ethereum Bitcoin paritesinin yükselmesi demek artık Ethereum'un Bitcoin'den daha iyi performans göstermesi demek. Dolayısıyla Ethereum'un yükselmesi demek de altcoin'lerin artık yükseliş sırasının geldiğini bize gösteriyor. Son bir haftaya baktığımızda Bitcoin %9 yükselirken Ethereum %36 yükselmiş oldu. Yani aradaki fark bariz bir şekilde açılmaya başladı. Daha doğrusu Ethereum aradaki farkı kapatmaya başladı diyebiliriz. Ethereum'un yükselişi de tabii ki altcoin'lere pozitif yansıyor. Dolayısıyla biz de artık altcoin analizlerine başlamayı uygun görüyoruz arkadaşlar. Uzun süredir zaten altcoin analizi paylaşmıyorduk. Paylaşmamamızdaki sebep tabii ki altcoin'lerde herhangi bir beklentimizin olmayışıydı. Ama şu anda güncel durumda Ethereum'un zaten fiyatı oldukça düşük seviyelerde. Ethereum Bitcoin paritesi de düşen trendi kırmışken ve yükseliyorken Ethereum burada Bitcoin'i outperform edecektir muhtemelen. Dolayısıyla altcoin'lerde de artık güzel işlemler yakalayabileceğimizi düşünüyorum. İlerleyen günlerde sık sık altcoin analizleri gelecek. Bu analizlerin devam etmesini istiyorsanız siz de lütfen like butonuna basın ve videoya da yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi sol tarafında neler olacak, beklentilerimiz nelerdir, neler yapılabilir biraz bunları konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere zaten 110-120 dolar aralığı oldukça güzel bir destekti. Fiyat buraya değdikçe güzel harika tepkiler alıyordu. Ancak en son yükselişten sonra burada tutunamadı ve altındaki likidasyonları güzel bir şekilde temizledi. Bu piyasada sıkça gördüğümüz hareketlerden bir tanesidir. Bir destek uzun süre boyunca çalışıyorsa elbette bu desteğin kırılımı sonrasında burada büyük likidasyonlar biriktiği için bu şekilde temizlikler görüyorduk. Temizliğin yapılmasıyla sol tekrardan yükselişe geçti ve şu anda da artık en önemli direnç kademesi olan 170-185 dolar aralığına ulaşmış oldu. Bu bölgenin kırılımı kesinlikle sol tarafında dengeleri değiştirecektir ve zaten şu anda da son bir haftaki verilerine baktığımızda çok ilginç veriler var. Birazdan göstereceğim. Çok net bir fikir aklınızda oluşmuş olacak arkadaşlar. Onun öncesinde hemen kısaca şöyle temel verilerden de bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Sol bir Layer 1 protokol. Dolayısıyla bu tarz Layer 1 protokollere yatırım yaparken, Layer 2'lara yatırım yaparken bu ağın işlevselliğini de tabii ki kontrol ediyoruz. Eğer ağ işlevsel değilse, burada bir sıkıntı varsa metriklerinde tabii ki siz ne kadar yatırım yaparsanız yapın doğru sonuç alamıyorsunuz. Son dönemde mesela yakın tarihli olarak OM Coin biliyorsunuz bir gecede %80 %90 düştü.
Zaten market cap değerini hak etmeyen bir coin'di. Dolayısıyla arkasındaki temel verilere de bakmakta fayda var. Sol tarafına baktığımızda da günlük aktif adres sayısı bakımından Solana zaten zirvede. Uzun yıllardır aktif adres sayısının en yüksek olduğu ağ bu bakımdan oldukça güzel. Günlük işlem sayısına baktığımızda da diğer tüm ağlarla arasında çok büyük bir uçurum var. Sol'den sonra şu anda Base ağ geliyor. Base ağındaki transfer günlük işlem miktarı 10 milyonken Solana'ya baktığımızda 100 milyon, yani 10 katlık bir fark var en iyi rakibiyle bile. Ağın bu şekilde inanılmaz derecede kullanılıyor olması tabii ki son derece pozitif bir kullanım varsa, bir işlevsellik varsa ağda tabii ki bu proje uzun soluklu olabiliyor. FTX gibi büyük bir krizi atlatmasına rağmen bile 8 dolardan zaten çıkıp başarılı bir şekilde 200 dolarlara kadar yükselmiş bir coin'den bahsediyoruz. Dolayısıyla zaten rüştünü ispatlamış bir coin ve günlük işlemlere baktığımızda, aktif adres sayısına baktığımızda, temel metriklere baktığımızda da son derece güzel görünüyor. Bunun dışında TVL'e ben çok önem veriyorum. Total Value Locked dediğimiz buradaki kilitli varlık miktarını bize gösteriyor. Bir ağ eğer gerçekten işe yarıyorsa, gerçekten bir kullanım alanı varsa, gerçekten bir değer katıyorsa blockchain dünyasına tabii ki bu ağın TVL'inin de yüksek olması lazım. Zaten TVL'i olmayan çok fake ağlar var. Bu ağlarda zaten OM coin gibi bir günde %80, %90 düşüp tarihten silinebiliyor. Şu an TVL'e baktığımızda da tabii ki Ethereum TVL'i en yüksek 60 milyar dolarda. Ondan sonra da Solana geliyor 9.3 milyar dolarla. Diğer rakiplerin hepsinden en yüksek yine Solana görünüyor. Ethereum'u zaten TVL konusunda geçmesi beklenemez. TVL bakımından da burada güzel bir değer saklama aracı olduğunu görüyoruz. Üzerinde değer bulunan yaklaşık 10 milyar dolarlık sadece kilitli varlık miktarı bulunan bir coin'den bahsediyoruz. Temel metrikler oldukça güzel görünüyor arkadaşlar. Zaten şöyle fiyat bakımından da year to date change'e baktığımızda, yani yılbaşından bu yana gerçekleşen fiyat değişimine baktığımızda işte diğer ağlar Arbitrum olsun, Base olsun, AVAX olsun, BNB olsun vesaire %40'lık, %30'luk, %20'lik düşüşler yaşamışken burada tabii ki BNB istisna. BNB de fiyatını iyi bir şekilde korumuş ama diğerleri genel anlamıyla büyük düşüşler yaşamış. Sol'ün de burada yılbaşından itibaren diğerlerine oranla çok çok daha az bir düşüş yaşayarak %9'la buraya geldiğini görüyoruz. Yani iyi bir proje olduğu için ve iyi bir değer saklama aracı olduğu için diğer projelere nazaran ayı piyasasında da düşüşlerde de daha az etkilenmiş oluyor. Bu açıdan da son derece güzel arkadaşlar. Temel veriler, temel metrikler harika görünüyor. Burada biz ne yapacağız? Şimdi 170-185 dolar aralığının önemli bir direnç kanalı olduğunu anlatmıştık. Bu seviye geçmişte destek direnç olarak çok kez çalışmıştı ve önemli bir SR flip bölgesi diyebiliriz. Burada 185 dolar üzerinde gerçekleşecek günlük kapanışlar kesinlikle harika olacaktır ve yükselişin hızla 265 dolara kadar, yani bir üstteki Dirence kadar devam etmesini sağlayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla yapacağımız işlem şu: 185 dolar üzerindeki günlük kapanışlarla birlikte alım yapıyor olacağız. Aynı zamanda vadeli de düşük kaldıraçlı elbette long işlem açacağız. 265 dolara kadar da bu işlemleri sürdüreceğiz. Önceki videolarda bahsettim. Zaten yükseliş trendinde olduğumuz için direnç noktaları kolaylıkla kırılabilir diye düşünüyorum. Burada 265 dolarda da elbette o anki metriklere bakarak tabii karar vermemiz gerekecek ama 265 doların da yine rahatlıkla muhtemelen kırılabileceğini düşünüyorum. 265 kırılımı sonrasında da şu an güncel veriler ışığında 400 dolar ve üstünü orta uzun vadede Sol'ün deneyebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani burada 185 kırılımıyla açacağımız işlemde ilk hedef fiyatımız 265 dolar olacak. 265 doların kazanımıyla birlikte artık 400 dolar ve üstünü hedefliyor olacağız arkadaşlar. Uzun vade ve orta vadeli hedef olarak da bu kademe takip edilebilir. Burada tek dikkat edilmesi gereken konu açılacak işlemin çok riskli olmaması arkadaşlar. Elbette her zaman kırılımlar fake olabilir. Örneğin 185 dolar üzerinde fiyat bir kapanış yaptı. Daha sonrasında altına inmeyeceğinin bir garantisi yok. Bazen fake kapanışlar görüyoruz. Şurada olduğu gibi mesela burada destek kırıldı, destek kırıldı diye short açtınız diyelim. Fiyat tekrardan bakın desteğin üzerine çıktığında şuradaki kapanışta tekrar sizin bu short işlemi stop etmeniz gerekir. Stop etmezseniz akabinde bakın fiyat hızla yükselişe geçiyor ve %46 yükseliyor. Yani her türlü likit olursunuz. Paranızın büyük kısmını kaybedersiniz. Dolayısıyla direnç kırılımıyla veya destek kırılımıyla açtığınız işlemlerde fiyat tekrardan o seviyeyi kazanırsa işlemi kapatmak gerekiyor. Burada da 185 dolar kırıldı diyelim. Bir işlem açtık. Long işlem açtık. Alım yaptık. Eğer fiyat tekrardan buranın altına gelip tekrar bu bölge altında kapanış yaparsa tekrardan kanal içerisine girdi deriz ve bu işlemi stop etmemiz gerekir. Stop koşulumuz da elbette bu olacak arkadaşlar. Burada açılan işlemlerde de mesela kapanış 189 dolarda gerçekleşti diyelim. Bir long işlem açtık. Oldu da fiyat tekrar geriledi. 172 dolarda bir kapanış yaptı. Burada stop olmamız gerekecek. Zarar marjine kadar %9. Yani burada siz eğer kırılımla birlikte 10 kaldıraçlı bir işlem açmış olursanız burada basit bir işlemde bile stop olduğunuzda tüm paranızı kaybetmiş olursunuz, likit olmuş olursunuz, sıfırlamış olursunuz. Dolayısıyla açacağınız işlemlerde risk yönetimi çok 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 önemli arkadaşlar. Kaldıracı düşük tutmaya özen gösteriyoruz vadeli işlemlerde özellikle. Onun dışında da zaten siz zarar miktarınızı %9'a %10'a göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü burada stop olmamız gerekirse muhtemelen %9 %10'luk bir marjda stop olacağız. Dolayısıyla girdiğiniz pozisyon miktarının %10'unu alın. Bakın böyle bir zarar benim portföyüme ne kadar zarar veriyor? Yani %1, 2'sini, 3'ünü geçmemesi gerekiyor. Tek işlemde %3'ten fazla zarar gerçekten portföyünüze uzun vadede ciddi zarar verir. Bunu hesaplamak ve risk yönetimini de kesinlikle Buna göre yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu da yine anlatmış olayım. Biliyorsunuz arka planda çok fazla teknik veriyi inceliyoruz ve şu anda aslında bu veriler buradaki direnç kanalının kırılması gerektiğini bize gösteriyor. Hemen bu verilerin en önemlilerinden birini göstermek istiyorum. Bu grafikte arkadaşlar sol tarafında açılan CME Futures Open Interest'leri, vadeli işlemleri görüyorsunuz. Sadece en soldaki grafiğe bakmanızı istiyorum. En soldaki grafikte bize Futures Open Interest'i yani açık vadeli pozisyon miktarını gösteriyor sol tarafındaki. Yalnızca CME üzerinde tabii ki bunlar. Alt taraftaki şu fiyat bandını da kapatalım. Tarihleri de net bir şekilde görün. Nisan ortalamalarına baktığımızda Nisan ayında Open Interest 50 milyon, 55 milyon, 60 milyon civarındaydı. Ama şu şekilde 7 Mayıs'a geldiğimizde 7 Mayıs'tan sonra bakın çok hızlı bir şekilde Open Interest'in 56 milyondan 70 milyona çıktığını görüyoruz. Bir sonraki günde 70 milyondan 82 milyona çıktığını görüyoruz ve an itibariyle de 84 milyon civarında. Yani burada 50 milyonlu ortalamalardan çok hızlı bir şekilde Open Interest'in 84 milyonlara kadar yükseldiğini görüntüleyebiliyoruz. Bu veri peki pozitif mi negatif mi? Herhangi bir anlam ifade etmez bu veri tek başına. Bu dediğim gibi açık vadeli pozisyon miktarını gösterir. Bunlar long mu short mu bilemeyiz. Bunu bilmenin önemli bir yolu var tabii ki. Bu tarihlerde fiyatın yükselip yükselmediğine bakacağız. Eğer Open Interest artışında fiyat yükseliyorsa, fiyat yükselirken Open Interest artıyorsa bu işlemlerin long işlem olduğunu söyleyebiliriz. 7 Mayıs'tan sonrasını şöyle kontrol ettiğimizde bakın burası 7 Mayıs tarihi, 8 Mayıs'ta yine bir Solana hızlı bir yükseliş yaşamış. Burada da yükseliş yaşandığı için açılan işlemlerin buradaki Open Interest artışının açılan long işlemlerden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Yani bu veri aslında son derece pozitif bir veri ve direnç noktasının 170-185 dolar aralığının kırılma ihtimalini kesinlikle son derece arttırıyor. Bunlar tabii ki normal borsalardaki Open Interest'te değil, özellikle CME tarafındaki Open Interest olması daha da cezbediyor bizi. Çok inanılmaz büyük bir artış da değil ama yine de CME tarafının sole doğru ilgi göstermesi, sol tarafında bu şekilde long işlemler açıyor olmaları son derece pozitif yorumlanabilir. Onun dışında balina aktivitesine baktığımızda an itibariyle 6 civarında bulunuyor. Negatif bölgedeydi elbette ama yine bakın aynı tarihte 7 Mayıs tarihinde CME'deki Open Interest artışıyla eş zamanlı olarak balina aktivitesinin de pozitife geçtiğini görüyoruz. Alt taraftan da Spot CVD bakın şöyle grafiğe bir çizgi çekelim. Aynı tarihlerde 7 Mayıs'tan sonrasını kontrol ettiğimizde fiyat hızla yükseliyor. Balina aktivitesi pozitife geçiyor. Spot taraftan ciddi alımlar başlıyor. Öncesine baktığımızda bakın grafik yatay ilerlerken 7 Mayıs tarihinden sonra Coinbase borsasındaki yatırımcıların ciddi bir spot alım yaptığını görüntülüyoruz. Bu verilerin hepsini bir araya getirip şöyle büyük tabloya baktığımızda da elbette sol tarafında şu anda teknik veriler oldukça pozitif görünüyor diyebiliriz ve şu anda mevcutta fiyatın bulunmuş olduğu aralık olan 170-185 dolar direncinin kırılma ihtimalini son derece arttırıyor arkadaşlar. Genel anlamıyla teknik verilerin son derece pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Temel verilerden de zaten bahsetmiştik. Temel verilerimiz de pozitif. Her zaman yaptığımız gibi kesinlikle direnç kırılımını görmeden alım yapmıyoruz. Şu anda teknik veriler, temel veriler buradaki direncin %99 ihtimalle kırılacağını bize gösteriyor. Ama yine de hiçbir zaman bu ihtimal %100 olsa dahi trend bunu onaylamadan, fiyat bunu onaylamadan kesinlikle alım yapmamayı tercih ediyoruz. Bu yüzden öncelikle direnç kırılımını görmek kesinlikle şart. Direnç kırılımını gördükten sonra zaten basit bir şekilde işlemi açabiliriz. Burada mesela anlık fiyattan açılan bir işlem ile kırılım sonrasında açılan işlem arasında %8, %9'luk bir fark olacaktır. Ama %8, %9 yukarıdan almak daha iyi. Çünkü burada direnç kırılmadığı sürece gelecek önemli bir negatif haberde bakın fiyatın bir alt desteğe kadar ilerleme ihtimali bile söz konusu olur. Bu durumda da %30'luk bir zararla karşı karşıya kalabiliriz. Yani %30'luk bir zararla karşı karşıya kalmamak için %7, %8, %9 daha yukarıdan almayı bu noktada tercih ediyoruz. Bu yüzden her ne kadar veriler pozitif olsa da kesinlikle direnç kırılımını görmek ve direnç kırılımına göre işlem açmak daha mantıklı olacaktır. Zaten bu direnç kırılır. Alım yaparsak takip edeceğimiz hedef fiyatta bahsettiğim gibi 265 dolar olacaktır. Fiyatın bu dirence doğru hızlı bir yükseliş yaşamasını bekleriz. Direnç kırılımı ile birlikte elbette 265 seviyesi aşıldıktan sonra da tabii ki videonun başında bahsettiğim gibi 400 dolar ve 400 doların üstündeki kademeleri hedef fiyat olarak takip edeceğiz. Burada tabii ki veriler anlık olarak değişiyor. Böyle bir yükseliş yaşandığında zaten analizleri günceller ve buna göre sürekli paylaşımlara devam ederiz. Sol tarafındaki tüm detayları net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım aklınızda net bir fikir oluşmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Altcoin analizlerinin devam etmesini istiyorsanız bunu da yine yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendi fikirlerinizi de belirtin. Bir beyin fırtınası yapalım, fikirleri tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Preview.